Değerli arkadaşlar, inşallah videolarım silinmeden izlersiniz. Çünkü önceki videolarımda da baktığımda sıvılarla ilgili yaptığım paylaşımlar, ürettiğim içerik silinmiş. Eşimde miyokardit, kalp kası iltihabı. Bunu bize doktor bey söyledi. İki doktor bey söylemişti. Aşı yan etkisine bağlı görüldü. Miyokardit dediğim gibi kalp kası iltihabı, çevremde çok duyuyorum. Aşı yan etkileri şimdi daha çok ortaya çıkmaya başladı. Biz de eşimde böyle bir mağduriyet yaşadık. Allah sevdiklerimizi korusun inşallah. Allah sizin de sevdiklerinizi korusun. Uyanık olalım. Bu pandemi biyolojik bir silah olarak üretildi. Ben bunu araştırmacı gazetecilerden, Erkan Türük'ten, Kenan Cihan ve Hamza Yardımcıoğlu gibi gazetecilerden takip ettim. Oralardan da çok bilgiler edindim. Kendilerinin Instagram'da ve YouTube'da sayfaları vardır. Bu konuda da bilgi edinebilirsiniz. Hayat bir eğlenceden ibaret değil. O yüzden bu konuda uyanık olmamızı istiyorum. Sıvıların yan etkilerine karşı lütfen uyanık olun. Bu videolarda silinmesin istiyorum. YouTube'dan bunu rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.